Merhaba sevgili balıklar. Bugün yedi Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece Aslan Burcu'nda yeni bir ay doğdu. Bu yeni ayın enerjisiyle beraber iş yaşamınızda ve günlük hayatınızda bazı yenilikler yapabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir tedavi programına başlayabilir, bir diyet uygulamasına başlayabilirsiniz ya da yanınızda size yardımcı olacak yeni bir eleman alımı veya evcil hayvanlarınızla ilgili yeni gelişmeler de bu yeni ayın konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yedi Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece sıfır ellide Ay ve Güneş Aslan Burcu'nun on dört derecesinde kavuştu ve bir yeni ay doğdu. E, güne yeni ayın enerjisiyle başlıyoruz. Aslan Burcu yeni ayları e, yaratıcılıkla ilgili konuları, sanat, e, çocuklarımızla ilgili kavramları, duygusal ilişkilerimizi temsil eden yeni aylardır. Yeni başlangıçları e, temsil ettiği için bu alanlarda yenilikler, değişimler bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde. E, yeni ay sırasında ay, e, ay düğümlerine kare açı içerisinde olacağı için e, kadersel bazı kavramlarla, güçlü olaylarla da karşılaşmamız mümkün. E, Ay Uranüs arasında yine üçgen bir açı söz konusu. Bu da sürpriz, heyecanlı gelişmeler de yaratabilir. E, hızlı gelişmeler yaratabilir. Jüpiter-Plüton karşıt açısı da önemli değişim, büyük girişimler ve güçlü olaylar meydana getirebilirler. Özellikle uzun vadeli e, girişimlerimiz açısından e, önemli bir e, enerji ortaya çıkarıyorlar. E, genel olarak olumlu, güzel, keyifli bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.